Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle son yapılan açıklamaya uygun onuncu sınıf birinci dönem birinci matematik yazılı sorularımızı inceleyeceğiz.
Videoya geçmeden yazılı sorularına yazılıdayım nokta net adresinden ulaşıp çözebilir ve yapamadığınız sorularınızı da forum nokta yazılıdayım nokta net adresimizden binlerce öğrenciye sorabilirsiniz.
Hemen ilk sorumuza başlayalım arkadaşlar. üç mektup dört posta kutusuna kaç farklı şekilde atılabilir diye sorulmuş. Şimdi bakıyoruz, dört tane bizim neyimiz var? Posta kutumuz var ve üç mektubumuz var. Birinci mektup için kaç tane seçeneğimiz var? dört tane seçeneğimiz var. Sonra çarpı diyoruz. İkinci mektubumuz için de dört tane seçeneğimiz var. Ve üçüncü mektubumuz için de dört tane seçeneğimiz var. Bize denilme, denilmemiş ki her birine en fazla bir tane atılacak. Böyle bir şey denilmediği için e, istediğimiz her kutuya arkadaşlar üç tane mektubu atabiliriz. Ve buradan da dört üzeri üç gelmekte, o da altmış dörde eşittir böylelikle. Güzel ve karşınıza çıkabilecek bir soru arkadaşlar. İkinci sorumuz, yirmi kişilik bir sınıftan bir başkan, bir başkan yardımcısı kaç farklı şekilde seçilebilir? Kombinasyon sorusu. Şimdi ne yapıyoruz? yirmi kişiden bir başkan seçeceğiz ve ardından geri kalan kişilerden de bir başkan yardımcısı seçeceğiz. Şimdi başkan seçtiğimiz kişi aynı zamanda başkan yardımcısı olamayacağı için yirmi kişiden bir kişi seçtiğimiz başkanı yirmi kişiden çıkarıyoruz ve geriye on dokuz kişi kalmış oluyor. Ve on dokuz kişiden de bir başkan yardımcısı seçeceğiz. Ve bunlar e, V ile bağlandıkları için, V bağlacıyla bağlandıkları için, yani ikisi de aynı anda olması gerektiği için bunları çarpacağız. yirminin birli kombinasyonu yirmidir. on dokuzun birli kombinasyonu on dokuzdur ve buradan üç yüz seksen farklı şekilde seçilebileceğini söylüyoruz. Burada sakın permütasyona kalkışmayın arkadaşlar. Üçüncü soyum, sorumuz kümesin elemanları kullanılarak denilmekte. üç basamaklı kaç farklı sayı yazılabilir? Şimdi burada dikkat etmeniz gereken ilk başta ne diyor? üç basamaklı diyor. Yani rakamları farklı falan bir şey denilmemiş. O zaman sayalım bir. üç basamak yapıyoruz şöyle. A diyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı rakamımız var. O zaman ilk basamağımıza altı rakam gelebilir. İkinci basamağımıza da altı. Diğer basamağımıza da altı rakam gelebilir. Ve buradan da altı üzeri üçten otuz altı çarpı altıdan otuz altı, iki yüz on altı şeklinde e, iki yüz on altı tane sayı yazılabileceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. B'ye geçelim. B'de de rakamları farklı üç basamaklı kaç farklı sayı yazılabilir deniliyor. Burada rakamları farklı denilmiş. Yani hepsine de altı tanesini kullanamayız arkadaşlar. Ne yapacağız o zaman? Buraya altı tane kullanabiliriz. Buraya bir tane kullandık, o zaman bir tane sileceğiz. Buraya beş tane kullanabiliriz ve buraya da bir tane kullanmış olduk. Geriye dört rakamımız kaldı. Buraya da dört rakamı getirebiliriz. Ve bunları çarpacak olursak da buranın da yüz yirmi geldiğini söyleyebiliriz. Bakın dikkat etmeniz gereken şurada rakamları farklı denilmiyor. Burada deniliyor. Rakamları farklı denilmediği için direkt bütün sayıları istediğimiz kadar yazabiliriz. O yüzden de bunlara dikkat etmenizi tavsiye ediyorum.
üç basamaklı kaç tek sayı yazılabilir deniliyor. C'yi de burada yapalım arkadaşlar. Gene üç basamaklı. Şimdi kaç tane tek sayımız var? Son basamağına tek sayı getireceğiz bildiğiniz gibi. bir, üç ve beş bizim tek sayılarımız. O zaman şuraya bir getirmiş olarak yazalım. Ardından buraya üç getirelim. Ve buraya da kaç getirelim? beşi getirelim arkadaşlar. Şimdi biri sildik, biri buraya yazdık. Geri kalan rakamlarımız bir, iki, üç, dört, beş. beş rakam. O zaman beş tanesini buraya yazalım. Rakamları farklı deniliyor mu? Rakamları farklı da denilmiyor. O zaman beş rakamı direkt burada da kullanabiliriz. Ve sonuç olarak sonu bir olan yirmi beş tane farklı rakam yazabiliyoruz. Aynısı üç için de geçerli ve beş için de geçerli. Ve buradan da yirmi beş geliyor. Buradan da yirmi beş geliyor. Ve bunları topladığımızda yetmiş beş tane tek farklı sayı yazılabileceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Dördüncü sorumuz. Şekildeki çizgiler A, B ve C şehirleri arasındaki yolları göstermektedir. Buna göre A kentinden hareket edip C kentine gitmek isteyen bir kişi kaç farklı yol izleyebilir deniliyor. Şimdi A'dan B'ye geçeceğiz, sonra B'den de C'ye geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi A'dan B'ye gidebilmek için üç tane seçeneğimiz var mı? Var. Ardından B'den de C'ye gitmek için beş seçeneğimiz var. O zaman bu iki seçeneği çarptığımızda on beş farklı şekilde gidilebileceğini görmekteyiz. Beşinci sorumuz, işleminin sonucu kaçtır diye soruluyor. Faktöriyelle alakalı bir soru. dört faktöriyel eksi beş faktöriyel bölü dört faktöriyel artı beş faktöriyel. Şimdi burada arkadaşlar yapmamız gereken şu olacak. dört faktöriyeli bir yazalım, sonra eksi diyelim. beş faktöriyeli dört faktöriyel cinsinden yazalım. Onu da beş çarpı dört faktöriyel diye yazabiliriz. Ardından aynısını alt için de yapalım, paydamız için de. Artı beş faktöriyeli de beş çarpı dört faktöriyel şeklinde yazabiliriz. Ve buradan da dört faktöriyel parantezini alalım şimdi de. dört faktöriyel parantezini aldığımızda bir eksi beşi elde ediyoruz. Sonra bölü diyelim. altı da dört faktöriyel parantezini alacak olursak bir artı beş gelmiş oluyor. Ve buradan da dört faktöriyeller birbirini götürür. Sonuç olarak burada eksi dört kaldı. Altta da altı kaldı. Ve cevabımız da eksi üç bölü, pardon, eksi iki bölü üç gelmiş oldu arkadaşlar. Altıncı sorumuz, sayısının birler basamağındaki rakam kaçtır deniliyor arkadaşlar bize. Şimdi burası da güzel bir soru. Sakın kırk dört tane sayı var, işte kırk beş tane faktöriyel var diye gözünüz korkmasın. Aslında çok çok ama çok kolay bir soru. Şimdi beş faktöriyel ve beş faktöriyelden sonraki sayıların sonunda sıfır var arkadaşlar. Yani onun katları.
Gösterelim. beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki kaçtır? altı, yirmi dört, yirmi dört çarpı beş de buradan yirmi, yüz yirmi gelmektedir. Ve beş faktöriyelden sonra da hep birler basamağımız sıfır olmaktadır. Bizden de birler basamağı kaç e, rakamı vardır diye, diye sorulduğu için beşten beş ve beşten sonraki faktöriyelleri atıyoruz. Ne yapıyoruz? Biz arkadaşlar sadece e, beşe kadar olan faktöriyelleri yazıyoruz. sıfır faktöriyel artı bir faktöriyel artı iki faktöriyel artı üç faktöriyel artı dört faktöriyel yazıyoruz. beş faktöriyeli de yazmıyoruz çünkü o da işimize yaramayacak. O da yüz yirmi çıktığı için birler basamağı sıfırdır. Bu işlemimizi yapalım. Bu işlemimizde sıfır faktöriyel bire eşittir. bir faktöriyel bire eşittir. iki faktöriyel iki eşittir. üç faktöriyel üç çarpı ikiden altıya eşit. dört faktöriyel dört çarpı üç on iki. iki ile de çarptığımızda yirmi dört olarak bulunmakta. Şimdi gelin birlikte bunları toplayalım arkadaşlar. Bunları topladığımızda kaç elde etmiş oluyoruz? iki, dört, on, otuz dört sayısını elde etmiş oluyoruz. Şimdi beş faktöriyel faktöriyele kadar olan sayıların toplamı otuz dört ve beşten sonrakilerin zaten birler basamağını aradığımız için beşten sonrakilerin birler basamağı sıfır. Ve o e, mesela atıyorum şöyle bir sayımız olsa, bizim bir sürü sıfır olsa bunu otuz dört ile topladığımızda direkt e, birler basamağımız sıfır olduğu için ve bizden sayının toplam e, toplamından birler basamağının kaç olduğunu sorduğu için direkt dört geleceği için birler basamağımızın dört olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bakın aslında çok hani kırk dört kırk beş tane faktöriyel var diye gözünüzü korkabilir ama aslında çok basit. Sadece bilmeniz gereken beş faktöriyelden sonrasının birler basamağının sıfır olması. Sürekli sıfırdır. Yani onun katları gelmekte beş faktöriyelden sonra. Yedinci sorumuz üç matematik, yedi fizik ve üç kimya kitabı bir rafa matematik kitapları yan yana olmak koşuluyla kaç farklı şekilde dizilebilir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle bir modellememizi yapalım. üç tane matematik kitabımız varmış ve bunlar ne yapılması gerekiyor? Bunların ayrılmaması gerekiyor. Yani bu şekilde bitişik olacaklar arkadaşlar. Ardından neyimiz var bizim? Ardından dört tane fizik kitabımız var. dört tane fizik yazalım ve üç tane de bizim kimya kitabımız var imiş. Şimdi bunlar kaç farklı şekilde sıralanabilir diye soruluyor sorumuz. İlk önce şu matematik kitapların içine bir e, fokuslanalım. Bunlar kendi aralarında nasıl yer değiştirebilir? üç faktöriyel kadar yer değiştirebilirler. Bu buraya geçer, bu buraya geçer, bu buraya geçer. Yani üç faktöriyel kadar farklı şekilde bunlar kendi aralarında bakın e, sıralanabilirler. Ve şöyle bir de grup olarak bakacak olursak bunlara. Bunları bir eleman olarak sayalım arkadaşlar. Çünkü bunları ayırmamamız gerekiyor. Bu birinci eleman, bu iki, bu üç, bu dört, bu beş, bu beş. Pardon, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane elemanımız var. Ve bunlar da Böyle bu şekilde sekiz faktöriyelle sıralanabildiği için cevabımız üç faktöriyel çarpı sekiz faktöriyel olacaktır. Bunu da açmanıza gerek yok arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken bu matematik kitapları ayrılmıyor ve bunları sıralama yaparken bir kabul ediyoruz. Bir, e, bir kitapmış gibi kabul edeceğiz. Ardından kendi aralarında bunları sıralamaya çalışacağız. Böylelikle e, yedinci sorumuzu tamamlamış olduk. sekize geçebiliriz. Kümesinin üçlü permütasyonların kaç tanesinde B bulunur diyor. Şimdi B bulunur denildiği için B'yi şöyle yapalım. üç tane basamağımızı koyduk. Birine B yazalım arkadaşlar. Ardından bunu üç ile çarpacağız tabii ki. Ve B bulunur denildiği için B'yi atalım. Geri kalan e, kümemizde kaç ifade var? bir, iki, üç, dört, beş. Geriye kalanları yazalım hatta. A, C, D, E, F kalmakta. Kaç tane bunlar? beş tane. O zaman buraya beş sayı getirebiliriz. Buraya bir tane getirdiğimiz için buraya da dört sayı getirebiliriz arkadaşlar. Ve bu şekilde yaptığımızda buradan beş çarpı dörtten yirmi tane sıralama yapabiliyoruz. Ve bu gördüğünüz gibi sıralama olduğu için de bu B'yi buraya koyabiliriz, buraya koyabiliriz ve buraya koyabiliriz. Yani bu yirmiyi üç ile çarpmamız kesinlikle gerekiyor. Yoksa üç ile çarpmazsanız bu sıralamaya girmez, bu kombinasyona girer. Ve böylelikle de cevabımızı altmış olarak bulduk. A'nın cevabı altmış. B'ye geçelim. C bulunmaz deniliyor. Çok kolay. C bulunmaz deniliyorsa C'yi eleyelim. Geri kalanlar A, B, D, E, F. Yani beş tane rakamımız olacaktır. Ve bu beş rakamı da nasıl yazalım? beş, dört, üç şeklinde yazalım ve buradan da yirmi, altmış olarak burayı da bulabiliriz. Veya diğer türlü şöyle de yapabilirdik. beşin üçlü per-, permütasyonu diyecek olursak beş faktöriyel bölü iki faktöriyelden beş çarpı dört çarpı üç şeklinde de bulabilirdik arkadaşlar burayı. Burası size kalmış. İstediğiniz yolu seçebilirsiniz. C'de ne deniliyor? A bulunur, D bulunmaz deniliyor. Hemen şurayı da C'mizi yazalım. A'yı bulacağız, D'yi bulunmayacağız. O zaman A gelebilir, B gelebilir, pardon D, D'yi kullanmayacağız. C gelebilir, E gelebilir ve F gelebilir. Bunu da aynı şekilde modelleme yoluyla yapalım. A'mız bulunuyor. A'mızı ilk olarak şuraya koyalım arkadaşlar. Ve ardından A'mızı da kullandık. Bakalım kaç e, harf kullanabiliriz artık. bir, iki, üç, dört. dört harf kullanabiliriz. O zaman buradaki yere dört tane, buraya da üç tane getirebiliriz. Sonuç olarak on iki tane sıralama yapabiliriz. Eğer A'yı ilk e, basamağa koyacak olursak arkadaşlar. Ama biz sadece A'yı buraya koymayacağız. Sıralama olduğu için A'yı buraya da koyacağız ve buraya da koyacağız. O yüzden de A'yı buraya koyduğumuzda da on iki gelecek. Buraya koyduğumuzda da on iki gelecek. Yani on ikiyi direkt üç ile çarparak otuz altı şeklinde e, bu sıralamamızı da söyleyebiliriz. Cevaplarımız böylelikle arkadaşlar altmış, e, altmış ve otuz altı gelmiş oldu. Çok güzel sorular ve sınavda da karşınıza direkt bu şekilde çıkacaktır. beş kız altı erkek öğrenci arasından ikisi kız bir erkek kaç öğrenci seçilebilir? Şimdi iki tane kız seçeceğiz. beşin ikili kombinasyonu, bakın seçme diyoruz. O zaman kombinasyon, burada sıralama yok. Ve V denildiği için, yani ikisini aynı anda seçeceğimiz için arkadaşlar bunları çarpacağız. beşin ikili kombinasyonu ve bir tane de erkek seçiyormuşuz. altının birli kombinasyonu. Ve buradan şurayı yapalım hemen. beş faktöriyel bölü üç faktöriyel, burası da beş çarpı dört çarpı üç faktöriyelimi götürdüğümüzde yirmi olarak burayı bulun. Bir dakika, burası kombinasyondu. Evet. Bunların farkının e, permütasyonu bir de iki faktöriyel diyeceğiz arkadaşlar. Ve buradan da üç faktöriyelimiz gitti. iki faktöriyel kaldı. Burayı da sadeleştirdiğimizde burayı on olarak bulmuş olduk. altının birli kombinasyonu da e, kombinasyonu da altıya eşit olacaktır. Ve buradan cevabımızı direkt altmış olarak çarparak söyleyebiliyoruz. onuncu sorumuza geldi sıra. on beş kişilik bir gruptan üç kişi kaç farklı şekilde seçilebilir deniliyor. Şimdi on beş kişilik bir grubumuz var ve buradan üç kişi seçeceğiz. Yani seçme bakın, sıralama yok. on beşin üçlü permütasyonu olacak ve bunu da nasıl yazabiliriz? Bunu da on beşin on ikili permütasyonu şeklinde yazabiliriz. Yani on beşten üçü çıkararak on beşin on ikili permütasyonu da diyebiliriz. Bu da eşittir arkadaşlar. Daha kolay olacaktır. Ve buradan permütasyonumuzu yapacak olursak ilkinin permütasyonunu alıyoruz. Sonra ikisinin farkının permütasyonu üç faktöriyel, sonra ikincisini faktöriyel şeklinde yazalım. Ve buradan on beş çarpı on dört çarpı on üç çarpı on iki gitti buradan. üç çarpı ikiyi de bölecek olursak bir, beş, bir, yedi, otuz beş çarpı on üçten de cevabımızı bulacağız. on beş elde var bir, dokuz, on, beş, üç, beş, beş, dört yüz elli beş farklı şekilde e, ne yapılabilir? Seçime yapılabilir arkadaşlar. Cevabımız dört yüz elli beş. Arka sayfamıza geçiyoruz. on ikinci ilk sorumuz arka sayfamızın. Volkan kümesinin üçlü permütasyonunun kaç tanesinde A harfi bulunur deniliyor. Şimdi volkanı yazalım arkadaşlar. Ee, ve buradan üçlü permütasyon istiyormuş. A harfi bulunan şuraya bir A yazacak olursak buralara A'yı sildiğimizde kaç harf kalıyor? bir, iki, üç, beş kalmakta. Buraya beş getirebiliriz. Buraya da dört. Ve topladığımızda A'yı başa getirirsek yirmi, ortaya getirirsek de yirmi olacak. Sona getirirsek de yirmi olacak. Yani yirmi çarpı üçten cevabımızı altmış şeklinde B şıkkı olarak bulmuş oluyoruz. on üçüncü sorumuz. dört tane cep telefonu şifresini unutan Ertuğrul en çok kaç farklı deneme yaparak cep telefonunu açabilir? Şimdi dört tane hanemiz varmış ve istediğimiz rakamı istediğimiz kadar kullanabiliriz. Yani rakamları farklı olmasına burada gerek yok. Ve bir cep telefonunda kaç tane rakam var? Direkt kaç tane rakamımız var? on tane rakamımız var. Sıfırı da dahil ederek. Çünkü burada sıfırla da başlayabilir. Cep telefonu şifresinde böyle bir kural olmadığı için sıfırla da başlatabiliriz. O yüzden buraya on sayı yazabiliriz. Buraya da on, buraya da on ve buraya da on sayı yazabiliriz. Ve bunları çarpacak olursak da on üzeri dört yani on bin bizim doğru cevabımız olacaktır. O da B şıkkında var.
Devam ediyoruz. Şekildeki çarklar birer kez çevrildiğinde gelen sayılar toplamının tek sayı olma olasılığı kaçtır deniliyor. Sayıların toplamının tek olabilmesi için e, bilmemiz gereken şey nedir? Buradan çift seçeceğiz ya da oradan tek veya buradan tek buradan çift seçeceğiz arkadaşlar. Ve toplam olasılığımız nedir? Toplam olasılığımızda e, iki tane çarkımız olduğu için beşin ikilisi yirmi beş tane olasılığımızın olduğunu söyleyebiliriz. yirmi beş tane olasılığımız var ve bunlardan hangileri e, toplamı tek sayı olmak zorunda diye e, bakacak olursak şu şekilde söyleme, söyleyebilmemiz lazım. İlk olarak buradaki sayılarımızı tek ve çift olarak ayıralım arkadaşlar. Çift sayılar, burayı ilk olarak e, çift olarak kabul edelim. Burayı da tek olarak kabul edelim. Tek sayılarımız iki ve dört gelebilir. Tek sayılarımıza da neyi getirebiliriz? bir, üç ve beşi getirebiliriz. Böylelikle buradan çift seçtiğimiz, buradan tek seçtiğimizde sonucumuz ne olacaktır? E, topladığımızda tek sayı gelecektir. Çünkü tek sayı gelebilmesi için birisini çift, birisini tek seçmemiz gerekiyor. Toplamda olasılığımız yirmi beşti. Buna bakarak buradan iki tane seçtik. Buradan üç tane seçtik. Toplam altı tane olasılığımız olmuş oldu. Ve bir de bunların tam tersi var. Yani buradan tek seçebiliriz, buradan çift seçebiliriz. O yüzden bu altıyı iki ile de çarptığımızda on iki olarak bulmuş olduk. Toplam istenilen değer de bizden on iki olduğu için on iki bölü yirmi beş cevabımız D şıkkı gelmekte. on beşinci ve son sorumuz. Hilesiz iki zar ve düzgün bir madeni paranın birlikte düz bir zemine atılması deneyinde oluşacak örnek uzay kaç elemanlıdır deniliyor. Şimdi iki tane zar atılmış. İki tane zarın toplam değerini şu şekilde söyleyebiliriz. Ee, bir zarda altı tane eleman olduğu için altı üzeri n'den ve iki zarımız olduğu için de altı üzeri ikidir ve buradan otuz altı tane değerimizin geldiğini söyleyebiliriz. Ve düzgün bir madeni para atılıyormuş. Düzgün bir madeni parada da iki tane olasılığımız var. Ve bunlar aynı anda birlikte atıldıkları için çarpı iki diyoruz. Ve buradan da cevabımızı yetmiş iki olarak bulmuş oluyoruz. Cevabımız Denizli. Böylelikle videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Kanalımızdan diğer yazılı videomuzu göz atabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.